Söz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Gerçekten de bu ülkeye gerçek anlamda demokrasiyi getireceğiz. Gerçekten de bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Gerçekten de bu ülkeye huzuru, gerçekten de bu ülkeye işi aşı getireceğiz. Hiçbir anne acaba çocuğumun beslenme çantasına ne koyacağım diye düşünmeyecek. Okulda arkadaşlarıyla beraber suyunu, sütünü, yemeğini yiyecek, sosyalleşecek. Hiçbir anne evladını okula gönderirken asla düşünmeyecek. Emekliler hiç merak etmeyin. Emekli kardeşlerim, 2015 tarihinden bu yana emeklilere asgari ücret kadar Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verilsin dedim. Yapmadılar. Eksik yaptılar. Göreceksiniz önümüzdeki Kurban Bayramı'nda emeklilerin emekli aylığı bu sefer ödenmeyen parası 15.000 lira olarak banka hesaplarına yatacak.